Selamlar arkadaşlar. Boğaziçi'nin gerdanlıkların belgeseline hoş geldiniz. İlk bölümümüz, ilk köprümüz Boğaziçi Köprüsü oluyor. Köprünün toplam uzunluk bin beş yüz altmış metre, orta açıklık bin yetmiş dört metre oluyor. Ortaköy Viyadüğü iki yüz otuz bir metre oluyor. Beylerbeyi Viyadüğü iki yüz elli beş metre oluyor. Orta açıklık denizden yüksekliği altmış dört metre oluyor köprünün. Kulelerin yüksekliği de yüz altmış beş metre oluyor Boğaziçi Köprüsü'nün. Ana sistemdeki yükler bir kabloya gelen yedi nokta yirmi yedi ton. Ana sistemlerde hareketlilik yük bir otuz üç ton. Rüzgar hızı kırk beş metre bölü saniye. Ana kablo sistemi sıfır nokta bir gram. Ana kabloda çekme on beş bin dört yüz ton oluyor. Ana kablo çapı elli altı santim oluyor. Bazı imalat miktarları kazı altmış üç metre oluyor. altmış üç bin metre kare. Beton yetmiş bir bin metre kare. Betonarme çeliği dört bin ton. Yapı çeliği on yedi bin ton oluyor. Kablo çeliği altı bin ton oluyor. Kesin hak edilen edişe göre köprü yüz doksan iki milyon T L mal oluyormuş. Mal olmuş arkadaşlar. Ee, ikinci köprümüz de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü oluyor. Köprünün orta açıklık, e, açıklık kısmı bin doksan metre oluyor. sekiz şeritten oluşuyor. Giriş geliş dört şerit oluyor. Dörder şerit. Kulelerin yüksekliği yüz sekiz metre oluyor köprünün. Kulelerin toplam ağırlığı yedi bin tondu. Tel çapı bin beş nokta otuz sekiz milimetredir.
Orta açıklıkta kullanılan tel sayısı on altı bin yüz yirmi sekiz adetti. on altı bin yüz yirmi sekiz adetti. Kullanılan toplam tel uzunluğu elli bir bin beş yüz kilometre civarındadır. Askı halatları birlikte kullanılan toplam kablo ağırlığı da dokuz bin beş yüz tondu. İki blok arasındaki mesafe bin beş yüz altmış metredir. Arkadaşlar. Valla bazı bilgileri ezberlemek zor oluyor. O yüzden telefona bakarak söylüyorum bilgileri arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bu da üçüncü köprü Yavuz Sultan Selim Köprüsü oluyor. Köprünün boy uzunluğu, kulelerin uzunluğu üç yüz yirmi dört metre oluyor. Köprünün o genişliği iki bin yüz otuz iki kilometre oluyor. Ha pardon, yanlış söyledim. iki kilometre yüz otuz iki metre oluyor köprünün genişliği. Ondan sonra bu köprüde ilk defa demiryolu kullanılacak. Köprü on şeritten oluşuyor. dört gidiş, dört geliş ve de iki şeritte demiryolunu ayırmış durumda bu köprüde. Bu üçüncü köprümüz oluyor arkadaşlar. Boyları, kule boyları üç yüz yirmi dört metre oluyor. Videomu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın. Kanalıma üye olabilirsiniz ve de takip edebilirsiniz. Bildirimlerin gelmesini istiyorsanız çanı tıklayabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.